Merhaba, adım Çiğdem, otuz yaşındayım. Çok uzun zamandır gözlük ve lens kullanıyorum. Yani ilkokul zamanlarımda başladı. Ama uzun bir süre lens kullandım. Daha sonra numaralarım yüksek olduğu için lensim piyasadan kaldırıldı ve ben gözlüğe geri döndüm. Bu süreçte eşim bana Hülya Hanım'dan randevu almış. Ve biz de o süreçte geldik. İlk muayenemi yaptım, uygun olduğum söylenildi. Ben uzağa göremiyorum. Bir de astigmatım çok yüksekti. beş yirmi beş astigmatım. Mix astigmatım varmış. Daha ilk muayenede bana tamamen sıfırlanmayacağını söylemişti Hülya Hanım. Ama şu an sonuç sıfır oldu. Ben korkarak girdim. Benim ameliyathane korkum vardı. Hatta sedasyon istemiştim. Ama Hülya Hanım'ın sayesinde ve Kübra Hanım'ın sayesinde ona bile gerek kalmadı. Onun dışında işlemim zaten çok kısaydı. Ve ertesi gün normal hayatıma döndüm. LASIK yöntemiyle oldum. İşlemim on dakika sürdü. Ee, dün tekneye gittik ve ben kıyıdan teknedeki insanları seçebildim. Bu benim için büyük bir şey. İnanılmaz bir duygu ya. Gerçekten. <laughs> Bu kadar görmeyip görmeyip sonra bu kadar net görmek insanı çok mutlu ediyor.